Yüz felci hastalığı olduğunuzu düşündüğünüz andan itibaren yapmanız veya yapmamanız gereken çok önemli şeyler var. Bu videoda yüz felci hastalığını en iyi şekilde geçirebilmeniz için bu altın kurallardan bahsedeceğim. İlk olarak tabii ki doktora gitmek. Doktora gittiğinizde sağlık uzmanınıza kullandığınız reçeteli veya reçetesiz ilaçlardan bahsedin. iki. Sağlık uzmanınıza diğer tıbbi problemlerinizden, özellikle diyabet veya alerjiniz varsa bunlar hakkında bilgi verin. üç. Hamileyseniz bunu sağlık uzmanınıza söyleyin. dört. Yakın zamanda aşı olduysanız ya da bir kene ısırığına maruz kaldıysanız bunu sağlık uzmanınıza kesinlikle söyleyin. beş. Sağlık uzmanınızın talimatlarını izleyin ve size verilen ilaçları reçete edildiği şekilde kullanın. altı. İlaçlarla ilgili sorunlarınız ve sıkıntınız varsa bunları sağlık uzmanınıza rapor edin. yedi. Belirtileriniz düzelmezse veya daha kötüye gitmeye başlarsa, kulağınızda çınlama, baş dönmesi, sağırlık gibi şikayetleriniz varsa bunları kesinlikle doktorunuza bildirin. sekiz. Vücudunuzun başka bir yerinde zayıflama ya da uyuşma hissediyorsanız hemen sağlık uzmanınızı arayın veya acil servise gidin. dokuz. Tabii ki gözünüzü koruyun. Gözünüzde bir kızarma ya da tahriş hissediyorsanız doktorunuza bundan kesinlikle haber edin. on. Soğukta geçireceğiniz zaman gözlerinizin daha kurumasına ve ağrımasına sebep olacaktır. Bu nedenle soğukta ve dışarıda geçirdiğiniz süreye dikkat edin. on bir. Işığı, kiri ve döküntüleri dışarıda tutmak, göz tabakanızda oluşabilecek çizikleri önleyebilmek için geceleri yatarken gözlerinizi bantlayın ya da bir bandaj yardımıyla sarın. on iki. Pamuklu havluyu ılık suya batırın ve sıkın. Ardından yüzün ağrılı bölgelerine uygulayın. Bu yüzünüzdeki oluşan ağrıları hafifletecektir. on üç. Yüz egzersizlerini unutmayın. Yüz kaslarının uyarılmasını ve daha hızlı iyileşmesine yardımcı olacaktır. on dört. İyi bir bağışıklık için düzenli beslenme ve düzenli egzersizlerle sağlığınızı koruyun. on beş. Yüz felcinde bazı sesler çok yüksekse rahatsız edici olabiliyor. Bu nedenle kulak tıkacı kullanmayı düşünebilirsiniz. Aklıma gelen ve benim araştırdığım on beş yapılması gereken altın kural bu şekildeydi. Şimdi de yapılmaması gerekenlerden bahsedeceğim. Yüz felci hastalığında yapmamanız gerekenler, ilk olarak sağlık uzmanınızın size söylemediği sürece ilaçlarınızı kesmeyin ya da ilaçlarınızın dozunu değiştirmeyin. iki. Kullandığınız ilaçları yani kortizonları aniden kesmeyin. Doktorunuzun tavsiyesi şekilde azaltılmasını bekleyin.
üç. Kolay çiğneyebilmek için küçük porsiyonlar yiyin. Ağır vakalarda boğulmayı önleyebilmek için yarı katı veya sıvı yiyecekler tüketin. dört. Başlangıçta yüz kaslarınızı fazla çalıştırmayın. Yüzünüzdeki sinirlerin dinlenmeye ihtiyacı vardır. Bu nedenle mesela ilk yedi gün ya da on gün içinde ağır yüz egzersizlerinden uzak durmaya çalışın. beş. Gözünüzün kurumasına izin vermeyin. Dışarı çıktığınızda ışıktan, kirden koruyabilmek için güneş gözlüğü kullanabilirsiniz. altı. Aktivite seviyenizi düşürmeyin. Moralinizi bozarak günlük hayattan uzak durmak yüz felcine bir faydası olmayacaktır. yedi. Yüz felci olur olmaz sakız çiğnemeyin. Benim de burada doktorlarım tarafından tavsiye edilen şey, sakız çiğnemek sadece yüzün bir tarafını çalıştırdığı ya da gerçekten kaslar sağlıklı değilken yüzdeki kasları çok zorladığı için sakız çiğnemek aslında faydalı ya da önerilen bir e, aktivite değil. Bununla birlikte yüz felcinde yapılmaması gereken yedi farklı aktiviteden de bahsetmiş olduk. Hepinize şimdiden tekrar geçmiş olsun diliyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.